Güzel dedemizin mezarı Malatya
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet.
Malatya e, Dede Dede Güzel köyündeyiz. Arkadaşlar. Bu da dedim rahmetli eşinin mezarı Havisana. Havisana'nın mezarı. Mezarı mekanı cennet olsun.
Londra'da mezarlar.
Bunlar nakil.
Ya bizim Londra'da genelde böyle.
Bunları naklettik. Yukarıdaydı. Yukarıdaydı bunlar, nakil geldi. İşte bu, bu arazinin sahipleri bunlar.
Öyle ol. Evet.
Gördüğün arazinin.
Allah rahmet eylesin. Allah çol çocuğuna uzun ömür versin.
Allah Allah.
Allah Allah.
Allah Allah.
Yapacak bir şey yok işte.
Allah Allah.
Hepimizin sonu bura.
Malatya Güzel dedeme dedim evine geldik. Arkadaşlar bu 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 benim güzel dedemin evidir. Rahmetlik. Vay be. Görüyorsunuz değil mi? Güzel dedemin oturduğu ev.